Meclisimizi takip eden değerli ilçe başkanlarım, sevgili basın mensupları, sevgili meclis üyelerimiz, yeni dönemde hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Belediyemiz grubum adına, AK Parti grubu adına söz almış bulunmaktayım. Belediyemiz geçen <clears throat> yıl 13 milyonluk borçlanma neticesinde 10 milyonluk kredi almış, 3 milyonda takriben faizliyle beraber 13 milyonluk bir borçlanma yapmıştır. Tekrar Sarıyer Belediyemiz, Ali Bey'in de söylemiş olduğu gibi birkaç ay önce borçlanmak için belediye başkanımız Sayın Şükrü Genç Bey'e borçlanma yetkisi verdi. <clears throat> Meclisimizin Sayın Başkan'a verdiği yetki borçlanma yaklaşık 11 trilyondu. Bu borçlanmanın amacı yapılmakta olan evlendirme dairesini bitirmek içindi. Şimdi bir daha borçlanmak için yetki istiyor. Mustafa Tok Başkanımızın da izah etmiş olduğu o borçlanmadan vazgeçilmiş oldu. Onu mu anlamamız gerekiyor? Peki. Evet. Biz de öyle anladık zaten. Biliyorsunuz ki AK Parti döneminde Yusuf Tülün Bey'e buradaki CHP grubundaki bazı meclis üyesi arkadaşlarımız gerçekten çok bunu nereye kullanacağını, kendi yandaşlarına kullanılacağını ima ederek çok ağır sözler söylemişlerdi. Aldığı kredi de arkadaşlar 4,5 milyondu. Faiziyle beraber takriben 5,5 milyonluk bir kredi kullanmış. Belediyemiz projeye dayalı borçlanma talebinde bulunmuştu. Biliyorsunuz o verdiğimiz 11 milyon Mustafa Başkan da söylemiş olduğu olay. İller Bankası arkadaşlar, değerli Sarıyer halkı, İller Bankası normalde bu krediyi verdi. Şu anda kullanıma açık bir halde. Ancak belli ki bundan vazgeçeceğiz. İşte bunu nedenini birazdan eğer açıklamazlarsa biz burada açıklayacağız. Eksiğimiz varsa tamamlasınlar. Biliyorsunuz ki projeye dayalı kredi demek arkadaşlar %25'ini belediyenin, %25-30'unu belediyenin öz kaynaklarından kullanılmak üzere %70 veya 75'ini karşılamak kaydı ile verilen bir kredidir. Bu da takriben 8,5 milyonluk bir meblağ etmektedir. Ancak belediyemiz bu projeye dayalı krediyi kullanmaktan vazgeçtiğini söyledi zaten yetkili kişiler.
Yalnız bu krediyi kullanmamak için daha düşük faizli bir kredi alınacaksa, öyle midir Mustafa Başkan? Daha düşük faizli bir kredi mi kullanmayı düşünüyorsunuz? Bir şey söylüyorum.
Arkadaşlar Cemil Bey, Cemil Bey meclise hitap et.
Peki. Arkadaşlar, projeye dayalı kredi demek, belediyemizden işe alan müteahhitin verdiği hak edişi kadar ücreti, alacağı hak ediş kadar parayı İller Bankası müfettişleri gelip orayı denetledikten sonra müteahhitin hak ettiği parayı müteahhite teslim etmesi demektir.
Kişisel.
Projeye dayalı kredi demek. Şimdi projeye dayalı kredi bu kadar düzgün, hiçbir suistimale yol açmayacak şekilde, hiç kimseyi de suçlamayacak şekilde kullanılmak üzereyken bundan vazgeçiliyor. Peki bakalım niye vazgeçiliyor? Aslında yönetim kadrolarında bulunan kişilerin görev ve dertleri, projeleri yapmak ise arkadaşlar bu kredi kullanılmalıydı. Yok, farklı bir düşünce yapısında ise o zaman farklı oyunlar devreye giriyor demektir. Şimdi yeniden borçlamak için yetki isteniyor. Ne kadar borçlama limitimiz var? Bunu kullanamayacağımıza göre iptal edeceğiz hazır limitimizi. 12,5 milyon. Peki, genellikle bu kredinin %25'ini daha söyledik işte kesiliyor. Bize 9 milyonluk bir para gelecek. Faiziyle beraber 12,5 milyona yakın bir para gelecek bize. Yeni borçlanmayla ilgili. Şimdi belediye başkanımızın samimiyetsizliğini işte burada ortaya çıkıyor. Veya yönetim kadrolarının samimiyetsizliği burada ortaya çıkmaktadır. Amacımız evlenme dairesini yapıp Sarıyer halkını kazandırmaksa kredimiz orada durmakta. Neden projeye dayalı krediden vazgeçip de nakit, likit peşine düşüyoruz? Derdimiz ne? Evlendirme dairesini Eylül'de bitirecektik. Söz öyleydi. Eylül ayı içinde evlendirme dairesini yapıp hizmete açma sözü veren başkanımız bu sözünü de yemiş oluyor bu şekilde. Çünkü oranın Eylül ayında bitme şansı yok arkadaşlar.
Normalde akıllı bir müteahhit, orayı alan sağlam, güçlü bir müteahhit olsaydı kredi hazır orada, orayı bitirir, hak edişini alır ve belediyemize de burayı teslim ederdi. Bu hızla Eylül ayında buranın açılmasını görmek hayalden öteye geçmemek demektir arkadaşlar. Değerli Sarıyer halkı, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, öncelikle şunu belirtmek isterim. 31 Aralık 2012 tarih itibariyle belediyemizin borcu 180 milyon TL idi. Müteahhit ve iş firmaları olan, iş yapan firmaları olan borcumuz 21 milyondu. Bugün müteahhit ve iş yapan firmaları olan borcumuz 35 milyon TL'ye yaklaştı. Bak belgeyle konuşuyorum. En azından 10 milyonluk da temlik konulmuştur müteahhitler tarafından belediyeyle anlaşarak hesaplarımıza. Bu yaklaşık 45 milyon lira ya merdiven dayanan bir borç. Bakın.
Mesnetsiz ne yapıyorsun?
Mesnetsizi yarın geleceğim oraya, beraber bakacağız oraya. Mesnetsiz sizden özür dileyeceğim.
Arkadaşlar karşılıklı konuşmayalım. Rica ediyorum. Cemil Bey toparlıyoruz.
Şimdi arkadaşlar bu belediyeden aldığım bilgidir yalnız. Onu mesnetsiz diyemezsin, başındasın şu anda. Bu da 2013 yılında borcumuzun yaklaşık diğer borçlarla birlikte 230 ile 250 milyon TL'ye geleceğini gösteriyor. Şu andaki borç 230 milyon arkadaşlar. Bu bir iflastır. Bakın arkadaşlar, bu bir iflastır.
Cemil Özbalta ne dese yeridir arkadaşlar. Yani ne
Böyle bir belediyecilik yok.
Lütfen.
Sayın Başkan, sizi de yıl sonuna sizi de deneteceğiz, sizi de göreceğiz o zaman.
Lütfen arkadaşlar.
Sizi de o zaman göreceğiz. Bu bir belediyecilik iflasıdır arkadaşlar. Yok böyle bir anlayış. Bakın, yok böyle bir talan belediyeciliği. Türkiye'nin hiçbir yerinde yok. Yok arkadaşlar. Bunu biz iki tane Cumhuriyet Halk Partili meclis üyesiyle beraber raporladığımızı ve burada meclis üyelerimize ve kamuoyuna duyurduğumuzu da belirtmiştik. Belediye başkanının nakit peşine düşme sevdasının cevabını burada arkadaşlar şu elimdeki fatura ve belgelerle kanıtlayacağız şimdi. Bu sadece yüzlerce ve binlerce belgeden bir tanesi arkadaşlar. Şimdi bu belgede ne var? Bir tanesini getirdim. Her toplantıda bir belge getirdim. Aksini iddia ederlerse de burada çıkıp özür dileyeceğiz arkadaşlar. Kamuoyundan özür dileyeceğiz. Bu arkadaşlar kiralanan araçlarla ilgili bir belgedir. Bu araçta 800 liralık piyasadaki bir araç şu anda belediyemizde KDV dahil 3 milyon 186 bin liraya kiralanmıştır. 1 milyonluk bir araç KDV dahil 4.070.000 liraya kiralanmıştır. Bakın 4.071 TL'ye kiralanmıştır. Bu paralar nasıl ve ne ile ödenecektir arkadaşlar? İşte bu krediyle ödenecek. Şimdi belediyemizin, sevgili arkadaşlar, değerli Sarıyer halkı, evlendirme dairesini yapma gibi bir derdi yok. Eylül ayı geçti. Bundan sonra seçime açılsa da olur, açılmasa da olur onun için. Ama seçimler yaklaşıyor. Bir daha burayı alamama telaşı ile yapılan hazır bir krediyi red, temiz kullanılacak bir krediyi red, gelecek paranın nerelere ve kimlere aktarılacağı flu olan bir çalışma kredisi bu. Saygıdeğer meclis üyesi arkadaşlarım, değerli Sarıyer halkı, şu bilinmelidir ki böyle binlerce fatura ile belediyemiz iç edilmiştir. Bugün gözle görülmeyen ve yapılamayan yatırımlara rağmen bana Sarıyer Belediyesi'nin şu 2 senede inanılmaz borçlanmasına karşın elle görülür, tutulur, gözle görülür bir yatırımını bana buradan çıkıp anlatacak bu insanlar. Asfalt, yol, kaldırım, efendim onlar zaten belediyenin asli görevleridir. Ama siz 2014'te yoksunuz. Şu Sarıyer halkı, CHP belediyesi ve grubu acaba buraya ne eser bıraktı? Bina olarak, yatırım olarak, insani olarak. Bunu konuşacak. Belediyemizin yandaş müteahhitlere olan milyonlarca liralık borcu ki şu anda bu çok önemli bir yere geliyorum.
Cemil Bey toparlayalım lütfen.
Bu borçlanmayla seçimlere kadar yandaş ve candaş. Yandaşı herkes bilir ama candaşı da sadece birileri bilir tahmin ediyorum. Bunların paralarını ödemek için, temizlemek için yapılan bir çalışmadan başka bir şey değildir. Bakın MHP grubundaki arkadaşlarıma, AK Parti ve CHP'deki meclis üyesi arkadaşlarıma bunu buradan belirtiyorum. 2014 yılı seçimlerinde Sarıyer'de hüsrana uğrayacağını görenler bu işleri, son sözlerimi toparlıyorum Sayın Başkan, uğrayacağını görenler geriye kendi yandaşlarının ve candaşlarının adlarını ve ödemeye bırakmamak için alınabilecek milyonluk krediyle bu borçları bitirmek için bir çabadır.
Evet, rica ederim.
Burada bu oyunu bozmak ve Sarıyer halkını aydınlatmak bizim insani ve vicdani görevimizdir arkadaşlar.
Bakın ben burada MHP grubundaki arkadaşlara da söylüyorum. Hazır temiz bir kredi kullanamayan bir yönetim, acziyet içinde olan bir yönetim mi burada evet oyu vererek desteklemek Sarıyer halkına yapılabilecek en büyük ihanettir.
Arkadaşlar rica ediyorum lütfen.
Sevgili arkadaşlar, ben bu aydınlatmayla sizleri bilgilendirmek istedim.
Cemil Bey teşekkür ediyorum ben size.
Saygı ve selamlarımla hürmetlerimi sunarım.
Arkadaşlar dinle.